Benim ailem yok Gölge. Kim olduklarını, neye benzediklerini de bilmiyorum. Ama seninkiler yaşıyormuş. Hiç merak etmiyor musun ne yaptıklarını? İnsan nasıl bir hayat yaşadıklarını falan merak eder. Ne bileyim.
Hiç merak etmiyorum Rıza. Nasıl yaşıyorlarsa yaşıyorlar, ne yapayım? Onlar yıllar önce öldüler benim için.
Vallahi kaya gibisin ha. Hayranım sana. Yani ben senin gibi yapamazdım. İlla bir gidip bakardım. Sonuçta orada kaybettiğim bir hayat var. Ve onlar yaşıyor ama sen yaşayamıyorsun.
Yok ben böyle iyiyim. Yeni bir hayat falan istemez. Benim hayatımda, ailemde belli.
Şişt, madem aileyiz, bir güzellik yapsana kardeşim. Ben senin bu montuna hastayım ha. Ejderhalı falan. Akşam kızla buluşacağız da. Ödünç versene bana.
Olur ayıpsın. Al şimdiden.